Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çikolatalı, muzlu, çok güzel, aynı zamanda pratik bir pasta yapacağız. İlk olarak kekiyle başlıyoruz. 3 tane oda sıcaklığında yumurta ve 1 çay bardağı şekeri mikserin içerisine koydum. Yüksek devirde 5-6 dakika boyunca çırpıyorum. Bu kıvama geldikten sonra yarım çay bardağı un ekliyorum. Unu azar azar ilave ediyorum. 1 paket şekerli vanilin, 1 paket de kabartma tozu kullanacağım. Yarım paket kakao kullanıyorum. 2 yemek kaşığı olarak düşünebilirsiniz. Çırptıktan sonra kek harcım hazır hale gelmiş oluyor. Şimdi bunu kenarlarını yağlamış olduğum kalıbın içerisine koyuyorum. Bu arada benim kalıbım 21 santim. Önceden ısıtılmış 175 derece fırında yaklaşık 25 dakika kadar pişireceğim. Ama her fırın farklı olduğu için tabii ki kontrollü olmakta fayda var. Şimdi kekim pişti. Kalıptan çıkarttım. Kalıbı güzelce yıkadım ve keki tekrardan kalıbın içerisine koyuyorum. Kekim biraz küçüldü. Neden öyle oldu anlamadım açıkçası. Kenarda boşluklar kaldı. O yüzden 4 tane kedi dili bisküvisini de kenarlara ekledim. Bisküvileri önce süte batırdım bu arada. İlk kez başıma böyle bir şey geliyor. Yani neden böyle olmuş olabilir bilmiyorum. Sizin bir fikriniz varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Şimdi keki ıslatıyorum. Bir tatlı kaşığı granül kahve kullandım. Bir su bardağı da sıcak su ekledim. Keki güzelce ıslatıyorum kahveyle. İsterseniz sütle de ıslatabilirsiniz. Krema olarak da Dr. Oetker'in vanilyalı pasta kremasını kullanacağım. İçerisine de biraz parça çikolata ekleyeceğim. 1,5 su bardağı soğuk sütle kremayı çırptım. Şimdi içerisine çikolatayı ekliyorum ve karıştırıyorum. Bunun kakaolu olanını da kullanabilirsiniz. Ben vanilyalı olanını kullandım. Şimdi kalıbın kenarlarına çilek diziyorum. Hem görsel olarak çok güzel olacak hem de çilek ekşi bir tadı olduğu için pastayı biraz hafifletecek. İkiye kesmiş olduğum muzları da kekin üzerine diziyorum. Şimdi çırpmış olduğum kremayı da üstüne döküyorum. Tamamını kullanıyorum kremanın. Spatula ile yayıyorum.
En son üzerini düzlüyorum. Buzdolabına kaldıracağım. 1 saat boyunca buzdolabında bekleteceğim. Pasta dinlenirken ganajını hazırlıyorum. 200 ml sıvı kremayı sos tenceresine koydum. Kaynama noktasına gelene kadar ısıtıyorum. Daha sonra 200 gram sütlü çikolata ekliyorum. Çikolatalar eriyene kadar kısık ateşte karıştırıyorum. İsterseniz bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Ben genellikle sütlü çikolata tercih ediyorum. Bu şekilde bir kıvamı oluyor. Donduktan sonra tamamen katılaşıyor. Şimdi pastanın üzerine ganaj kremasını döküyorum. Aslında biraz soğumasını beklemem gerekiyordu ama ben direkt sıcak sıcak döktüm. Bu şekilde alttaki krem şantiyi eritebilir. Siz dikkatli olun, oda sıcaklığına geldikten sonra üzerine dökün. Hepsini döktükten sonra üzerini düzeltiyorum ve bir gece boyunca buzdolabında bekleteceğim. Pasta bir gece bekledi. Üstündeki ganaj kreması tamamen katılaştı. Şimdi dikkatli bir şekilde kalıptan çıkartıyorum. Kenardaki çilekler çok güzel bir hava kattı. Şimdi üzerini krem şantiyle süsleyeceğim. Bu krem şanti benim elimde kalmıştı yaptığım diğer tatlıdan. O yüzden değerlendirmek istedim. Yoksa üzerini bu şekilde boş bırakabilirsiniz. Hazır krem şanti sıkıyorken farklı bir teknik kullanayım dedim. Bu şekilde sepet örgüsü yaptım. Siz de bunu pasta kenarlarına uygulayabilirsiniz. Küçük tırtıklı bir duyla uyguluyorum. Bu arada elimde sade krem şanti vardı. İçerisine 1 yemek kaşığı kadar fındıklı, kakaolu, kahvaltılık kremalardan koydum. O şekilde çırptım. O yüzden rengi böyle. Normalde kakaolu krem şantilerin rengi daha kahverengi oluyor. Bunun rengi daha açık kahverengi oluyor. Elimde kakaolu olmadığı için böyle yaptım. Kremanın kıvamı birazcık koyu olduğu için sıkmakta zorlandım bazı yerlerde.
Şimdi üzerine kırmızı meyveler koyarak pastayı tamamlıyorum. Bu arada pastayı arkadaşıma giderken götürmüştüm. O yüzden iç dokusunu maalesef gösteremedim. Pastamın bitmiş hali bu şekilde, gerçekten çok pratik. İsterseniz ben kekle uğraşmam ya da vaktim yok derseniz sadece kedi dili kullanarak da yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor iki şekilde de. Hemen size şimdi kedi dilli tarafın nasıl durduğunu da göstereceğim. O kısımlarda böyle duruyor. Gayet güzel, pratik ve lezzetli bir tarif. Umarım sizin de işinize yarar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.